Çok teşekkür ederim. Hadi gelin bakalım şöyle bir.
Sen de böyle yanında dur sen de.
Hadi gel böyle, gel.
Heh, tamam.
Tabii nerede?
Okul müdürüm Sayın Valim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Buse.
Ecrin.
Buse gel gel gel.
Ecrin, Ecrin.
Haydi. Gel bak bir de böyle. Sen nasıl bir karne bekliyorsun? Çok güzel bir karne. Öyle bir karne olmuş. Tebrik ederim. Al bakalım. Hadi ben alayım. Nasılsınız? Heyecanlı mısınız? Neden? Karne alacaksınız. Tatil var değil mi? Oldu. Ayrı ayrı hepinizi tebrik ediyorum.